Ben hemen hemen iki haftadır bu işi takip ediyorum. Ee, zannediyorum sonuna da geldim. Evet, böyle bir büyü var. Bana ilk defa sizin e, Beyaz T V'ye bunu söylüyorum. Bunu tespit ettik. Ama bu nasıl yapılmış biliyor musunuz? O kadar enteresan ki büyülerin tamamı mesela bu yapılan e, faslı bir medyuma yapılmış. Bir faslı medyum.
Evet.
Ve bunu yaptıran bir iş adamı, bir koyu Fenerbahçeli, ismini vermem. Bir koyu Fenerbahçeli. Çok da yaşlandı. Yaptıran da, yani yabanla yaptıran da şu anda vefat etti. Yaşlanmış, vefat etmiş. Oğlunu ben aramıştım. Oğlu sakın böyle bir şeyin ismini verme dedi bize. Yani o da biliyor herhalde meseleyi. Şimdi çimleri biliyorsunuz. Oradaki çimler. Çimlerin üzerinde bir küpre atılıyor. Bir beslenme, suyla besleniyor.
Evet.
Ee, Galatasaray'ın forması. Forma. Bir Galatasaray forması e, faslı bir medyum tarafından fillerin, fillerin dişlerini bilirsiniz.
Evet. Evet.
Dişlerini eziyorlar. Fil dişini eziyorlar. O ezmeyle beraber mesela Türkiye'de bazı yerlerde domuzların yağı kullanılır. Ama burada bir fil dişi.
Fil
Fil dişi kullanılıyor. O fil dişiyle beraber o e, Galatasaray forması yakılıyor. Yakılınca o onun bir kısmı o stada serbiliyor.
Aslında herhalde o kale tarafını.
Oraya serbiliyor. Ve serbildikten sonra bir kısmı da Haliç. Haliç dediğimiz bir yer var biliyorsunuz.
Evet.
Geliyorlar. Burada Fener'le birisiyle de Fener'le birisiyle de bir irtibata giriyorlar Fener'den. Bizim Fener'i bilirsiniz.
Evet.
Ee, bunu o Haliç'teki suya bırakıyorlar. Ben bunu bulana kadar burnumdan kan çıktı. Bak ben bununla dolayı inan bayıldım ve öyle buldum. Ve ben bunu şimdi çözeceğim. Yani bunu bu şeyi çözeceğiz. Ee, bir de şey gördüm orada. Yani stadın e, o kale, bahsettiğiniz kalenin önünde böyle beş altı metre e, biraz daha ilerisinde. Ayrıca e, tabii biz buraya e, transa girdiğimiz zaman, aradığımız zaman önümüze bütün, bütün kağıtlar geliyor. Mesela statta bir sigara kağıdı olsa acaba büyü müdür, nuska mıdır diye görüyoruz onu.
Her şey geliyor.
Daire kurduk mu çıkıyor.
Evet.
Orada bir şey gördüm, bir nuska. Yani e, belge alınmıştır, belge alınmamıştır. Küçük bir şeyle beraber Elif, Lam, Mim diye yazılmış. Oraya da adılmış. Bilmiyorum şu anda orada mı değil mi bilmiyorum. Belki oradaysa alınabilir. Ama bizim en büyük sıkıntımız tabii o stada girmememiz.
Şimdi bir Galatasaray, Fenerbahçe maçı olduğu zaman o statta bana bir gün önceden siz bana haber verin. Ben onu orada çözeyim. Galatasaray'da iyi bir oynasın bakalım oluyor mu olmuyor mu? Bir Fenerbahçe Galatasaray maçı olacağı zaman ben o stada yarım saat önceden gideyim, ben onu çözerim. Onun formatı çok kolaydır. Yeter ki benim vereceğim bir bardak bir şey vereceğim. O vereceğim e, suyu o kale direğin dibine birisi döksün. Yani kale direğinin, o dediğimiz kale direğin dibine onu döksün yeter. Başka bir şey istemiyoruz. Aziz Yıldırım'la Cübbeli Ahmet'i beraber bir yerdeyken cezaevinde ben gittim ziyaret ettim.
Evet.
Orada beni Aziz Yıldırım bilir. Aslında Aziz Yıldırım bana ya hoca ne yapabiliriz yap ya ne gerekiyorsa yap derse ben yaparım yani benim için fark etmez. Cübbeli Ahmet dua eder. Aziz Yıldırım da iyi sever. Dua eder. Normal hakkıdır etsin ne var yani.
Hocam e, Emenike'yi biliyorsunuz, Fenerbahçeli futbolcu, e, Afrika kökenli kendisi ve üzerinde büyü olduğu söyleniyor. Gol atamıyor.
Kesinlikle kesinlikle vardır. Bak bunu da söyleyeyim size.
Emenike'de büyü var.
Kesinlikle vardır. Ben bir de başka bir şey söyleyeyim. Enteresandır ki ne kadar bu Afrika ülkelerinden gelen futbolcular varsa muhakkak üzerlerinde bir ya koruyucu ya bir büyü ya bir başka bir şey vardır. Ya bu alemler, bu, bu alanlarda mesela Gana. Gana'da öyle şeyler yapılıyor ki şaşarsınız. İnsanlar birbirini öldürmüyorlar. Silah atmaya gerek yok büyülerle. Yani bir hasta geldi bana orada Gana'dan bir hasta geldi dediler bana. Ya bir sabun üzerindeki yapılan iğnelerden dolayı sabun eridikçe adam eridi ya. Yani son anda kurtardık ve o sabunun dibinden iğneleri çektiğimizde diplerinden kan çıktı. Ya sabundan kan çıkarmış işte kan çıktı.